Hoş geldin. Hoş geldin. Sağ olun. Hoş geldin. Hemen hiç elimizi de sıkmıyor ha. Biz burada Hadra'yı bekliyoruz, elini sıkalım diye. Hoş geldin, nasılsın?
3 sene sonra bir daha gidiyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, İl Genel Meclis Üyelerim, Milli Eğitim Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, 24 Kasım Öğretmenler Günü ve 24 Kasım Öğretmenler Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz yemeğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Merkez Atatürk Ortaokulu Okul Aile Birliği olarak geçen sene de bu mekanda bir yemek düzenlemiş ve tertiplemiştik. Kaymakam Bey mazeret beyan ettiler. Yemeğimize davet etmiştik kendisini. Sayın İl Genel Meclis Başkanımız da mazeret beyan ettiler. Bu vesileyle öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Saygılar sunarım. Belediye Başkanımıza konuşmasını yapmak üzere mikrofonu davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet. Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İl Genel Meclis Üyelerim, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Belediye Başkan Yardımcım ve çok değerli hocalarım. Gerçekten Öğretmenler Günü samimiyet ortamı içinde öğretmen arkadaşlarımızın bir araya gelerek bir anlam ifade etmesi için bu akşamı tertip etmişler. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Merkez Atatürk Ortaokulu Okul Aile Birliği olarak kendilerine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Ben de 1983 yılında Kasım ayı sonunda öğretmenliğe başlamıştım. Ve 30 sene önce bir yemin etmiştik, öğretmenlik yemini. 16 senelik bir öğretmen mesleğinde görev yaptık. Ondan sonra da siyaset bulaştı. Size de bulaştırmak isteriz. Bir Aralık'a kadar, yani aday olmak isteyen varsa diye. İşte bulaştığı zaman da bırakılmıyor yani, öyle bir şey de var. Biz zar zor bıraktık hamdolsun. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Memleketimiz için elbette herkes kendi bulunduğu mevkide görev yapıyor. Kendi insanı için, kendi memleketi için ve daha doğrusu kendimizin geleceğimiz için, çocuklarımız için elbette en güzel meslek de öğretmenlik olduğunu söylemeye bile gerek yok. Ben severek yaptım 16 yıllık bir öğretmenlik geçmişimde görevi. Hala da özlerim ve şu anda o 16 senede meyvesi çabuk alınan bir meslek olduğu için gerçekten ilk başladığım yerdeki öğrencilerimle de şu anda görüşüyoruz, konuşuyoruz, telefonlaşıyoruz. Kimisi İstanbul'da tekstilci olmuş, kimisi bilmem nerede. Tabii daha çok Dursunbey'de yaptık öğretmenliğimizi. Onun için hep öğretmen olarak gördüğümüz öğrencilerimizle iftihar ediyoruz. Bir öğrencim edebiyat öğretmeni olarak 3 yıl lisede derslerine girmiştim. Baktım ki 4 yıl sonra, mezun olduktan sonra 4 yıl sonra kura çekmiş, görevlendirmişler ve aynı bizim okula, kendi öğrenci olduğu okula geldi. Bir baktım bizim öğrenci öğretmen olarak geldi. Biz de öğretmeniz, o da öğretmen. O zaman ben gidiyorum demiştim ona. Siz geldiniz, ben gidiyorum. Tabii gerçekten güzel bir ortamdı bu. Benim için de anlamlı bir ortamdı. Sizlerin de yarın inşallah sağlık, sıhhat içinde ömrünüz uzun olsun inşallah diyorum. Bu öğrencilerinizin belli yerlere geldiğini görünce de o hayatın tadı başka hiçbir şeyde yok. Maddi hiçbir şeyden alamazsınız. Onun için öğretmenliğin bu yönünü biraz daha önemsiyoruz. Yoksa hep maaş yönünü düşündük mü maaş yönü moralimizi bozabilir. Ama moralimizin düzgün tutabilmek için bazen de bu hayatın lezzetli olan tarafını görebilirsek daha Moralimiz düzgün olarak görev yapmaya devam ederiz. İnşallah sağlık içinde, sıhhat içinde nice 24 Kasımlar geçirmenizi temenni ederek hepinize saygılar sunuyorum. Akşamınız hayırlı olsun diyorum. Sağ olun. Yoksa Fatih Sultan Mehmet bir at çevirin. Ben öğrenince.
O kadar uzak.
Karıştırma.
Hem de ayrılacağız. Mustafa yetişemez tabii.
Öyle bir şeyler oluyor yani.